Burada arkadaşlarım var şimdi. Ama sizi şuraya almak istiyorum ben. Hatta dur. Şöyle daha düzgün bir yere alayım sizi. Bekleyin. Şimdi birazdan arkadaşlarımın da sesini açacağım. Onlarla da konuşacağız. Açıyorum seslerini. Evet, merhaba.
Merhaba kanka, nasılsın?
Telefonu düşürdüm. Değil. Tamam. Tamam tamam devam ediyor. Hiçbir şey olmadı. Hazır verin.
Kanka yalnız ben base'in koruyucusu olabilir miyim?
Ol.
Ben çünkü
Yanımda bir tane e-sporcu, bir tane de iyi oynayan bir arkadaşım var. Şimdilik öyle.
ya ben yoksa şey yapamam.
Tamam. Başlıyoruz. Şöyle çok sallamadan. Tamam. Ben şimdi sizin arada sesinizi açacağım. Sonra kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Yayınımız devam ediyor. Başladım. Evet. Tamam, devam ediyoruz şu an.